Selamlar sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, nasılsınız? Umarım her şey çok yolunda ilerliyordur. Bu hafta senin için yoğun bir hafta olacak ve aynı zamanda dönüştürücü ve biraz da mücadele gerektiren bir hafta olacak gibi duruyor. Hem aşk hayatında hem finansal konularda önemli gelişmeler seni bekliyor. Biraz güç savaşları, hesaplaşmalar, büyük kararlar gündemde olacak. Hafta boyunca aslında ilişkiler, tutkular, maddi kaynaklar, bunlar üzerinde ciddi bir sorgulama sürecinden geçiyorsun. Kim hayatında kalacak, kim gidecek, nelere yatırım yapmalısın, neleri bırakmalısın. Aslında bunları çözüme kavuşturacağın bir süreç seni bekliyor. Güneş ve Mars karesiyle haftaya başlıyoruz. Bu da aşk hayatın ve özel ilişkilerinle alakalı böyle sert etkiler getiriyor hafta başlangıcında. Bir ilişkin varsa güç savaşlarına giriyor olabilirsin. Bir şeyleri sahiplenmek, kontrol etmek, kimin daha baskın olduğu konusunda gerilimler yaşamak gibi süreçlerin olabilir. Yoğun bir tutku ve çekim hissedebilirsin ama bu aynı zamanda büyük bir mücadeleye de dönüşebilir. Yine maddi konular ve paylaşılan ortak kaynaklarla alakalı da krizler yaşanabilir burada. Eğer eşinle ortak finansal bir durum içindeysen buralarda da yine bir hesaplaşma söz konusu olabilir. Aşk hayatında dürtüsel tepkiler vermemeye dikkat etmen iyi olacak. Burada aslında hızlı hareket etmekle alakalı bir sürecin olabilir ama bir karar vermeden önce düşünmen daha iyi olur. Çünkü dürtüsel kararlar almak sana iyi gelmeyebilir. Eğer bekarsan bu hafta hayatına giren biri çok güçlü karakterde olabilir ama bu kişi aynı zamanda sana meydan okuyacak biri de olabilir ve bu anlamda seni zorlayabilir. Çekim kadar, aslında o aranızdaki çekim kadar sınırlarını da iyi koruman önemli olacak. Ve Güneş ve Plüto karesiyle beraber para konularına büyük bir dönüşüm enerjisi geliyor. Maddi konularda kendini daha güçlü hissetmek isteyebilirsin ama burada seni test eden bazı durumlarla da karşılaşabilirsin. Burada özellikle hem maddi durum hem de aslında kendi değerinle alakalı, kendi öz değerini sorgulamakla alakalı süreçlerin olabilir. Kazançların ve harcamaların hakkında bir değerleme yapabilirsin. Bir maddi kriz ya da önemli bir ödeme gündeme gelebilir. Burada ortaklıklar yine dediğim gibi önemli olacak. Çünkü buralarda bir güç mücadelesi olabilir. Uzun zamandır parası olarak bir şeyleri düzene koymak istiyorsan bununla alakalı ciddi bir adım atabilirsin. Bir dönüşüm yaşayabilirsin. Aslında kendi gücünü başkalarının eline vermemen gerekiyor. Maddi konularda kimseye bağımlı olmadan hareket etmeye çalışman gerekiyor. Bunları bir nevi öğreneceksin gibi görünüyor. Eğer bir iş ya da bir kazanç modeli seni tüketiyorsa, sana iyi gelmiyorsa burada da yeni bir sisteme geçmenin zamanı gelmiş olabilir. Bunu fark ettirecek bir açı olacak bu sana.
Venüs ve Satürn kavuşuyor bu hafta. Bu da iletişimde daha net olduğun, daha ciddi olduğun, belki de daha mesafeli olduğun bir hafta olabileceğini gösteriyor. Sana kimlerle nasıl iletişim kurduğunu sorgulatan bir kavuşum bu. Yakın çevrende ya da kardeşlerinle alakalı konularda ciddileşebilirsin. Bir anlaşma, sözleşme ya da resmi bir süreç gündeme gelebilir. Burada kalıcı bir anlaşma yapabilirsin. Bir eğitim alıyorsan, bir kursa ya da yeni bir bilgiye yatırım yapmak istiyorsan yine burada da uzun vadeli ve sağlam bir başlangıç yapabilirsin gibi görünüyor. Ama bu hafta laflarını, sözlerini dikkatli seçmen iyi olur. Çünkü soğukkanlı ve gerçekçi olman gereken durumlar seni bekliyor. Eğer birini hayatından çıkarmak istiyorsan burada da net kararlar vererek net bir şekilde yapman önemli olacak. Mars ve Plüto karşıtlığıysa bu haftanın belki de en sert açılarından ve bu hafta seni en çok zorlayan alanın da bu olacağını söyleyebiliriz. Bu ne olacak? Para konuları, borç meseleleri, alacak verecek meselesi ya da finansal krizler olabilir. Maddi bağımlılıklar artık seni yormuş olabilir. Birine borç verdiysen, bir ortaklığı varsa, ortak bir finansal paylaşıma sahipsen burada yüzleşmeler, bazı restleşmeler seni bekliyor. Eğer biri seni maddi ya da duygusal anlamda manipüle etmeye çalışıyorsa yine bu hafta buradaki o sınırlarını net olarak görmen gerekiyor. Kendi kazançlarını ve aynı zamanda kendi öz değerini koruman gereken bir hafta. Kimseye fazla taviz vermeden, hak ettiğin değeri almadığın o yerde de durmayarak bir nevi ilerlemen gereken bir süreç olacak. Bunlar için sana önemli farkındalıklar kazandıracak gibi görünüyor bu açı. Ve bu hafta bir yeni ay var. Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu senin aşk hayatının alanında, daha böyle eğlence alanında olacak. Eğlence, yaratıcılık, hayatın tadını çıkarma, buralara bir yeni bakış açısı getiriyorsun. Bir ilişkin varsa yeni bir başlangıç yapabilirsin. Büyük krizlerden sonra sağlam süreçlere girilir ya, bir nevi öyle bir süreç olabilir. Bekarsan hayatına yeni biri girebilir, bir aşk kapını çalabilir. Bu kişi böyle daha sabırlı, güvenilir, uzun vadeli bir şeyler isteyen biri olabilir. Yine yeni bir hobi, belki bir proje, hayatına daha fazla keyif katacak bir şeye de başlangıç yapabilirsin. Enerjiyi bu yönde kullanman sana da aslında çok daha iyi gelir. Bu hafta tüm krizlerin ardından hayatı daha fazla hissetmek, gerçekten senin neyi mutlu ettiğini fark etmek ve o yöne doğru ilerlemek sana daha iyi gelecek ve bunlarla alakalı küçük bile olsa yeni bir adım atmak, yeni bir şey denemek ve kendine bu alanda zaman ayırmak çok çok iyi gelecek. Çünkü bu Boğa burcundaki yeni ay aşk ve keyif konularında Yeni bir başlangıç enerjisi getiriyor sana ve hayatında gerçekten neye değer verdiğini bulma zamanı diyor. Evet, bu hafta önce zorluklar, sonra güzel başlangıçlar var ama sen zaten güçlüsün ve sağlam adımlar atarsan da kazanan zaten sen olacaksın. Sadece kendine gerçekten ne istiyorum, neyden keyif alıyorum, kimlerle yol almak istiyorum, bunları sorup bunların cevabını netleştirirsen ve buralarda güzel sınırlar çizersen bu hafta senin için çok daha verimli geçebilir. Bu hafta yeni aya uygun bir meditasyon, daha doğrusu bir olumlama çalışması yapacağız. O yüzden hazırsan gözlerini kapat ve nefes almaya başla. Nefes al, yavaşça ver. Ve şimdi içinden tekrar et. Sakin bir şekilde inanarak. Bu an benim için yeni bir başlangıç anı. Kökleniyorum, güçlü hissediyorum ve artık hayatımı kendi değerime göre kuruyorum. Ben değerliyim ve hayatım da bu değeri yansıtmak zorunda. Bugün yeni ve sağlam temeller atıyorum. Kendimi güvende hissettiğim bir düzen yaratıyorum. İlişkilerim, işlerim, çevrem, hepsi artık bana iyi gelen enerjilerle şekilleniyor. Ben seçimlerimin sorumluluğunu alıyorum ve iç sesimi dinleyerek yönümü çiziyorum. Bugün kalbimi sadeleştiriyorum. Gereksiz yükleri bırakıyorum ve sadece gerçekten değer verdiğim şeylere yer açıyorum. Bu yeni ay ile birlikte hayatımda huzuru, bereketi ve içsel dengeyi davet ediyorum. Ben dönüşüyorum, ben güçleniyorum, ben yaşamımı kendi değerlerimle uyumlu şekilde yeniden yazıyorum. Derin bir nefes al ve şimdi bırak. Ve derin bir nefes daha al. Nefesini tut ve şimdi bırak. Yeniye yer aç. Çünkü sen hazırsın ve yeni hayatın da sana hazır. Dilediğin zaman gözlerini açabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kal.